Yapı statiği 2 dersiyle ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. 3 moment ya da Clapeyron denklemleri ile alakalı 3. sorumuz. Sorumuz şöyle. Şekilde verilen sistemin moment ve kesme kuvveti diyagramlarını 3 moment Clapeyron yöntemine göre çiziniz demiş. Evet, yine sisteme baktığımız zaman 2,5 tonluk bir tekil yükümüz var. AB arasında bir yaylı yük ve yine BC'nin tam ortasından etki eden bir 5 tonluk tekil yükümüz var. Bu soruyu biraz hızlı geçeceğim çünkü 1 ve 2, yani 3 momentle alakalı ilk iki soruyu detaylı inceledim. Onun için bunu birazcık daha hızlı anlatacağım. Eğer bu videonun hızlı anlatıldığını düşünen arkadaşlar varsa birinci videoyu izlemelerini tavsiye ederim. Çünkü orada her şeyi detaylıca gösterdim. Ama şunu söyleyeyim, bu soruda bazı bir farklılıklar var. Onun için bu soru da önem arz ediyor. Yine dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Evet, sistemi bu şekilde kısaca tanıttıktan sonra yine bir önceki soruda yaptığımız gibi, hatta önceki iki soruda yaptığımız gibi 3 moment denklemimizi bu şekilde yazıyoruz. Önce şunu söyleyelim. İlk olarak biz burada hangi mesnetler için 3 moment denklemi yazacağız? A, B ve C mesnetleri için. A, B ve C. Onu buraya bakın. Şablon olarak buraya çizdik. Tabii şunu söyleyelim. Şimdi biz arkadaşlar A, B ve C'yi, yani bu arada 3 moment denklemini yazdığımız zaman hangi momentleri biliyoruz? Bakın A momenti, bunu biliyoruz değil mi? Bakın konsol. Çünkü birinci soruda zannediyorum böyleydi. Onda da sağ tarafta bir konsol vardı. Bunda sol tarafta var. 2,5 çarpı 1,5 diyeceğiz. Lifleri kısalttığı için bu ne olacak? Eksi olacak. Evet, A'yı biliyoruz. Güzel. Peki B'yi biliyor muyuz? B'yi bilmiyoruz. Onu o zaman ne yapacağız? 3 moment denklemi içerisinde arayacağız. Peki C mesneti, bakın burası bir ankastre. Ankastre mesnet burası. Buradaki momenti de bilmiyoruz. O zaman bizim şu an kaç denklemimiz var? Daha doğrusu kaç bilinmeyenimiz var? Moment B ve moment C olmak üzere iki bilinmeyenimiz var. Ancak bizim bir denkleme daha ihtiyacımız var. Onu da şu şekilde yapacağız ki zaten bu sorunun farklılığı oradan kaynaklanıyor. A, B, C'yi yazdık. Şimdi bir aralık daha lazım. B, C ve işte burası önemli. Bakın C üssü diyeceğiz. Diyeceğiz ki C'den 1 metre uzaklıkta hayali bir mesnetimiz olsun. Ve bunun ataleti de ne olsun? Sonsuz olsun diyeceğiz arkadaşlar. Burası 1 metre olacak bu uzunluğumuz ve ataleti de sonsuz olacak.
Evet, kısaca bu izahatı yaptıktan sonra yine aşamaları hızlı bir şekilde izah etmeye çalışayım. Buradan bakın 3 moment denklemimizi yazdık. Ondan sonra kısaca yine ne diyorduk? LH bölü IH. Bakın şu kısım LH'ımız ne? Yani AB arası olan uzunluğumuz. AB arası mesafe 10'du. Ataletimiz 2I olarak verilmiş soruda. Evet, buradan LH bölü IH 10 bölü 2. Buradaki momentimiz MA. Ki onu nasıl buluyoruz? 2,5 çarpı 1,5 ama eksi. Dikkat. Eksi niye? Çünkü lifleri kısaltıyor değil mi? Bakın bakış yönümüz neresi? Bu şekilde. Bakış yönü bu şekilde. Lifleri ne yapıyor? Bu yönde bu moment kısaltmaya çalışıyor. Onun için eksi oluyor. MI'de o şekilde 3.75 yazdık. Artı 2 çarpı LH bölü IH yazdık. Artı LI bölü II. LI burada 6 metre. Yani LI dediğimiz yer B ve C mesnetleri arasındaki mesafe. Yani 6 metre arkadaşlar. 3 metre değil 6 metre. Evet. I'sı da zaten I0 olarak verilmiş. Onu da 6 bölü 0 olarak yazdık. MB B'deki momentimiz ki bunu bilmiyoruz. Bunu bilmiyoruz. Devam ediyoruz. Artı Li bölü I yani 6 bölü I0 çarpı MC bakın. Yani ankastre mesnetteki moment ki bunu da bilmiyoruz. Bunu da bilmiyoruz. Eşittir dedik. Eksi LH bölü IH. Onu bulmuştuk biliyorsunuz 10 bölü 2 I'dan. Çarpı süslü R eksi LI bölü II yani 6 bölü I0 çarpı süslü L. Şimdi bu denklemde bizim kaç bilinmeyenimiz var? MA ve MC. Yanlış oldu. MI biliyoruz. Affedersiniz. MI biliyoruz. Burada sorun yok. MB ve MC var. Başta da bunu söyledik. Güzel. Bu şekilde arkadaşlar yerine yazıyoruz. Tekrar buraları detaylı anlatmayacağım demiştim. Bakın şurayı söyleyeyim. Burası mühim. Bizim R'miz neydi? R'miz AB arasını temsil eden sistemdeki pozisyondu. AB arasında nasıl bir durum var? Bakın 1 ton bölü metrelik bir yayılı kuvvetimiz var. O zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Sağ taraftaki yük terimleri tablosundan bu şekle benzeyen kısma gidiyorduk. Bakın hemen birinci şekil burada. Şurada ne var? AB'deki sisteme benziyor. O zaman burada ne olacak? Biz R'yi arıyoruz, öyle değil mi? Biz şu an R'yi arıyoruz. R de Q L kare bölü 4'müş. Bizim Q'muz kaç? 1. L'miz kaç? 10. O zaman ne olacak? 1 çarpı 10'un karesi bölü 4. Bakalım biz ne yazmışız? 1 çarpı 10'un karesi bölü 4.
Geldik buraya. Burası da eksi 6 demişiz. 6. Bakın şimdi burası neyi temsil ediyor arkadaşlar? Şurası, bu yazdığım yer. Burası L'yi yani BC arasını, bakın. B, C arasını temsil ediyor. BC arasına baktığımız zaman ne var burada? 5 tonluk bir düşey kuvvet var ve açıklığı tam ortadan ikiye bölmüş. Hemen sağ tarafta yine yük terimleri tablosuna gidiyoruz. Bakın şu kısımda dikdörtgen içine aldığım kısım bizim şeklimize benziyor. Demek ki formülümüz neymiş L için? 3 bölü 8 PL. 3 bölü 8'i yazdık. P'miz 5 tondu. L'miz 6 metre. Dikkat, açıklık. Açıklığımız 6 metre. Evet, bu şekilde 3 bölü 8 P çarpı L 5 çarpı 6 yazdıktan sonra ne elde ettik? Burada MB ve MC'ye bağlı olarak iki bilinmeyenli birinci dereceden bir denklem elde ettik. Ancak bizim MC ve MB'yi bulabilmemiz için, yani bu denklemdeki bilinmeyenleri bulabilmemiz için bir denkleme daha ihtiyacımız var. Onu da soruyu özetlerken demiştim ki bu tür ankastreli sorularda ankastreden 1 metre ötede ve atalet momenti sonsuz olan hayali bir mesnet varmış gibi kabul ediyoruz. Yani o zaman üçlümüz ne oluyor bizim? A, affedersiniz, B, C ve C üssü olmuş oluyor. Bakın onu da ben ne yaptım? Buraya çizdim. B, buraya bakın şu kısım B, C ve C üssü. Güzel. Zaten biz BC arasındaki değerleri biliyorduk değil mi? BC'de neydi? L'miz ne? Bu sefer burası LH olmuş olacak. LH'ımız 6. Ataletimiz de I0 olmuş olacak. Burası da 1 metre olduğunu söyledik bakın. Bu kural. Bunu bu şekilde kabul edeceğiz. 1 metre uzaklıkta. Ataletinin de sonsuz olduğunu söyledik. Ve buraya da C üssü noktası diyoruz. Herhangi bir isim verseniz de olur. Burada C üssü dedik. Güzel. Şimdi yine her zamanki gibi 3 moment denklemimizi yazdık ve LH bölü IH dedik. Bakın dikkat edin, bu sefer LH'ımız neresi oldu? BC arası oldu. Niye? Şu an yeni bir sistem üzerinde çalışıyoruz. Demek ki LH'ımız 6. Ataletimiz de yani I0'da IH'ımız da I0 oldu. Güzel. L'imiz 1 metre. Dikkat. Ataletimiz ne arkadaşlar? Bakın sonsuz değil mi? Onun için buraya ne yazdık? Yani buraya yazdıktan sonra 2 çarpı dedik. LH bölü IH. Bakın 1 bölü yani CC üssü uzaklığı LI'si bölü ataleti yani sonsuz. Bakın onu da sonsuz olarak yazdık. Tekrar ediyorum. Bu CC üssündeki LI'yi biz 1 metre olarak kabul ediyoruz. Bu bu şekilde kabul ediliyor. Bir ön kabuldür. Bu şekilde çözülüyor. Ve ataletin de sonsuz olduğunu farz ediyoruz. Evet.
MB dedik değil mi? Buradaki neydi bizim MH'ımızdı. Buradaki MH'a tekabül eden MB oluyordu. Buraları söylemiştim birinci video detaylı olarak. Yine burada MC oldu. Yani MI'ydi burası. Burası neydi yine? LI bölü II'ydi. Yine LI'miz neydi? 1'di. 1 metre olduğunu söyledik. II'miz de ataletimiz sonsuz. Çarpı MC üssü bakın şurası. MK'ydi ya formülde. Buraya da ben C üssü dediğim için MC üssü oldu. Siz oraya P deseydiniz MP olurdu. Fark etmez. Herhangi bir isim verilebilir. Evet. Yine burası LH bölü IH ve burası da eksi LI bölü süslü L ve süslü R'miz var. Şimdi bakın arkadaşlar buraya dikkat edeceğiz. Sayı bölü sonsuz ne demek? Sayı bölü sonsuz demek bunun sonucu sıfıra yaklaşıyor demek. Yani 0,00005 9 neyse mühim değil. Ama mühendislik açısından bunun değeri sıfıra çok yakın olduğu için biz bunu sıfır kabul ediyoruz. Onun için bakın 1 bölü sonsuz değerimiz ne olacak arkadaşlar? 0. Demek ki bakın şu kısım komple 0 oldu. Başka ona benzer bakın şurada da var. 1 bölü sonsuz var yine. O zaman ne olacak? Bakın şurası komple gidecek. Burası da 0 olacak. Başka yine bakın şu kısım var. Hep Li bölü IH'lar yani bunlar. Li bölü IH'lar. Burası ne olacak? Sonsuz olacak. Evet. Şimdi değerleri yerine koymaya çalışalım. Burası ne oldu? 6 MB. Niye I0'ları dikkate almıyorum? Daha önce de söyledim ki bütün paydalarda I0 olduğu için her tarafı I0 ile çarptım. Onun için I0'ların buradan sadeleşmiş oldu. 6 MB oldu. Artı 6 bölü 2 3. 0 zaten burası. Yani 2 çarpı 6 bölü 2 yok. 6 burası affedersiniz. 2 çarpı 6 çarpı MC oldu. Bakın aynen o şekilde yazmışız. Bakalım buraya eksi 6 çarpı R oldu. Artık bizim süslüyle işimiz yok. Çünkü burası 0 dedik. Yani şu ifade 0 olduğu için burası komple gidiyor yani. Evet. Şimdi geldik süslü R kısmına. Süslü R neresiydi burası? BC sol taraftı. Sistemimizdeki BC'ye bakalım. Hemen soruya dönelim. BC gördüğünüz gibi tekil kuvvet var. Bunu biraz önce de kullanmıştık. Yani 3 bölü 8 PL olacak. O zaman aşağıya gelelim. Bakın ne yapmışız? 3 bölü 8 PL. P'miz 5 ton. P'miz 5 ton. Hemen sorumuzdan 5 ton. L'miz de kaç? 6. Şurası 6 gördüğünüz gibi.
3 bölü 8 5 çarpı 6. Buradan yine arkadaşlar MB ve MC'ye bağlı bir denklem elde ettik ki bakın yukarıda da bir denklem vardı yine MB ve MC'ye bağlı. Tercihinize göre ya yok etme metoduyla veyahut yerine koyma metoduyla buradan MB ve MC'yi buluyoruz. Zaten MA'yı biz biliyorduk başta. Dolayısıyla şu an 3 momentimizi de bakın şurada bulmuş olduk. Şimdi tablo yapacağız her zamanki gibi. Burada M, Q ve delta Q ve T tablomuz var. Kısacası buraları nasıl bulunduğunu bir önceki videoda anlattım. Detaya girmiyorum burada. Evet, bu şekilde en son biliyorsunuz bizim T yani kesme kuvveti kısmı vardı. Burası lazım bize. Bunu nerede kullanacağız arkadaşlar? Bunu kesme kuvveti diyagramını çizerken kullanacağız. Evet, bakalım ne diyor burada? Eksi 2,5'muş. Yani esasında bu da olur. Yani 2,5 aşağı ineceğiz. Veya bakın soruya bakın 2,5 ton. Ne diyor bize yük? Aşağıya in. Biz de ne yapmışız? 2,5 aşağıya inmişiz. Burada yük var mı A mesnetine kadar? Yok. O zaman devam edeceğiz. Bakın devam etmişiz. Buradaki değerimiz kaçmış arkadaşlar? 2,5. Hemen bakalım doğru mu diye. Evet. A mesnedinin sonsuz yakın solundaki değer ne olacakmış? 2,5 doğru. Peki A mesnedinin sonsuz yakın sağındaki değer, yani bakın şurada şu noktadaki değer ne olacak? O da 4.64 olacak. Yakından daha iyi görelim. Evet, şöyle. Evet, 4.64 olacak ki biz de öyle yapmışız. Hemen yine soruya dönelim. Soru diyor ki 1 metrede 1 metrede 1 ton in, 1 metrede 1 ton in, 10 metrede 10 ton in. O zaman ne yapacağız? 4.64 eksi 10 yapacağız. Ve lineer olacak. Bu sabit olduğu için kesme kuvvetimiz lineer olacak. Yani düz. 4.64 eksi 10, oradan 5 eksi 5.36'yı bulacağız. Peki öyle miymiş? Evet. Bakın sağlamasını da yapmış olduk. Eksi 5.36'ymış. Yine buraya bakıyoruz. B mesnedinin sonsuz yakın sağı, yani şu nokta. Buradaki moment değerimiz 3.41 olacakmış. 3.41. 3.41. Bakın o şekilde çizdik buraya 3.41. 5 tona kadar devam ediyoruz çünkü herhangi bir yük yok. Bize yük ne diyor? 5 ton aşağıya in. 3.41 eksi 5 ton. O da ne olacak? Eksi 1.59.
Eksi 1.59. Şu an bakın arkadaşlar sistemde şuradayız. Eksi 1.59. Arada yük var mı? Yok. O zaman buraya kadar ne yapacağız? Devam edeceğiz. Değil mi? Bakın öyle yapmışız. Devam etmişiz. Bakın buradaki değerimiz de kaçmış? Eksi 1.59. Yani ankastre mesnedimizdeki moment değerimiz eksi 1.59'muş ve yukarı çıkarttık, kapattık. Yani buradaki değer 1.59. Evet, bu şekilde kesme kuvveti diyagramını çizdik. Moment diyagramını da yine ne yapıyorduk? Kesme kuvveti diyagramın alanı bize moment diyagramını veriyordu. Onun için 3.75'i nasıl elde edeceğiz? 2,5 çarpı bu mesafelerimiz neydi? 1,5'tu değil mi? Bakın burası 1,5'tu. Burası 1,5'tu. Burayı zaten benzerlikten bulacağız. Burası 3 metreydi. 3 metre. Ve burası da neydi? 3 metre. Evet. Dediğimiz gibi 2,5 çarpı 1,5 dedik. 3,75. Bakın hemen doğru diye hemen bakalım. Dikkat ederseniz biz bu noktanın ne bulmuştuk momentini? Yani o nokta A noktasıydı. A noktasının momenti 3.75. Bakın başta yazdık. Doğru. Evet. Şimdi eksi 3.75 artı, şuradayız artık. Üçgenin alanına bakıyoruz. Artı 4.64, yani taban 4.64 çarpı 4.64 bölü 2 diyoruz değil mi? Yani üçgenin alanını hesaplıyoruz. 3.75 eksi 3.75 artı 4.64 çarpı 4.64 bölü 2. Bize hangi değeri veriyormuş? 7.01. Bakın burası lineer olduğu için burası ne olacak? İkinci derece bir parabol olacak. Yani bir eğri. Maksimum değerimiz de 7.01'miş. Bakın zaten burada bir artıdan eksiye geçiş olduğu için moment diyagramımız ne olacaktı? Bakın tam şu noktada bir moment maksimum olacak. Evet, 7.01. Şimdi bu üçgenin alanına bakacağız. Artı 7.01 eksi diyeceğiz. 5.36 çarpı 5.36 bölü 2. O da bize hangi değeri veriyormuş? Eksi 7.37. Bakın arkadaşlar yine bizim bu nokta yani B mesnedimizde kaçmış o moment değerimiz? 7.37. Bakın bu şekilde doğru yapıp yapmadığımızda kontrol edebiliyoruz. Evet, 7.37. Şimdi geldik kesme kuvvetinde taramış olduğum dikdörtgen alanına. Eksi 7.37 artı 3.41 çarpı 3 metre. Evet, yine bu ne olacak? Bu sabit olduğu için bu lineer olacak.
Lineer olacak. Buradan topladığımız zaman bize 2.86 değerini verecek. Maksimum noktamız. Bakın dikkat edin, yine bir arttan eksiye geçiş var. Dolayısıyla şu noktada ne olacak? Tam bir moment maksimum nokta olacak. Evet, burası da bitti. Şimdi geldik son dikdörtgenimizin alanına. Burası ise 2.86 eksi 1.59 çarpı 3 diyoruz ve buradan moment değerimiz ne olacak? 1.94. Acaba yanlış mı yaptık? Niye bunu söylüyorum? Çünkü bizim momentimiz genelde 0 oluyordu. Ama arkadaşlar dikkat ederseniz sistem ankastre mesnet. Biliyorsunuz ankastre mesnetin 3 tane T, M ve yani kesme kuvveti, moment ve normal kuvvet olmak üzere 3 tane kesit tesiri var biliyorsunuz. Yani bizim C'mizin bir moment değeri olacak. Onun için burası neden 0 olmadı diye düşünmeyin. 1.94. Zaten karşılaştıralım, bakın kaç bulmuşuz biz? Bakın biz de 1.94 bulmuşuz. Evet, bu şekilde demek ki buradaki değerimiz de 1.94 ton çarpı metreymiş. Moment diyagramını da çizmiş olduk. Evet, bu soruyu diğer sorulardan ayıran ankastre mesnet olması. Tekrar ediyorum. Eğer 3 moment denklemi ankastreli bir soru içerisinde verilmişse biz bu ankastre mesnetten 1 metre uzaklıkta ve atalet momenti sonsuz olan farazi bir mesnet varmış gibi kabul yapıyoruz ve çözümlerimizi buna göre devam ettiriyoruz. Çözümlerimize bu şekilde ulaşıyoruz. Evet, bu sorunun da sonuna geldik. Yine bir başka soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.